Evet, on dakika boyunca bir açılış falan filan bir şey arayayım dedim. Olmadı, yine olmadı. Yapacak bir şey yok. Devam. Geek Haberleri bölüm dört mü? Evet, bölüm dört. Random haber serisi gibi bir şey düşünebilirsiniz bunu. Bugün de ilk olarak direkt Max'le, Max'in Türkiye'ye girişiyle falan filan konuşuruz. Max Türkiye'de yayın hayatına başlıyor, başladı on beş Nisan'da dün. Ve başlar başlamaz da aslında direkt herhalde yıllardır beklenen Alper Çağlar'ın yönetmenliğini üstlendiği İlk Göktürk adlı bir proje var. Şimdi bu projeyle ilgili şöyle bir şey var. İlk duyurulduğunda direkt film falan sandı insanlar. Sonrasında Alper Çağlar açıklama yaptı diye biliyorum. Yani bu ön söz olarak gelecekmiş ve ilk yüz dakikasını kapsayacakmış yani filmi. İlk yüz dakikası H B O Max'te, ka-, geri kalanı sinemada tekrar yayınlanacak gibi bir durum var. Tabii ne zaman yayınlanacağı falan filan belli değil. Yani Max giriş yaptığı gibi bunu duyurdu. Sonrasında bir Kaos'un Anatomisi diye bir dizi varmış. Yeni dizi şeklinde. Yakında diye duyuruldu. Ne zaman çekileceği belli değil. Dizi yozlaşma ve intikam gibi konuları işleyecekmiş. Bildiğimiz tek şey bu. Sonra Jasmine diye bir dizi daha duyuruldu. Yeni diziymiş bu da. Yakında diye duyuruluyor. Uçlarda yaşayan genç bir kadının hayatını falan filan bilmem ne, böyle gram ilgimi çekmeyen bir konusu var. Devam ediyorum. Bir de herhalde Feride diye bir dizi var. Animasyon dizisi, yetişkin animasyonu olacakmış. Yine yakında olarak duyuruluyor. Tarih vesaire verilmiyor bu diziyle ilgili de. Yani bunların yanı sıra bir de şey var. Açıklama olarak da şöyle bir şey girmişler. Türk yapımı sekiz tane dizi her yıl için. Her yıl için sekiz tane dizi ve dört tane program. Belgesel olur. Ne bileyim, program dediği inşallah yemek teis gibi saçma sapan bir şey olmaz. dört tane de belgeselimsi bir şey olacak falan filan diye bir duyuru yapmışlar. Bir de tabii Prens dizisinin üçüncü sezonu yine Max'te yayınlanacak. O da dokuz Mayıs iki bin yirmi beşte gelecekmiş. Yapılan duyurular bunlar Max'le ilgili. Ondan sonra yani peki Max almaya değer mi, alınır mı, ne var ne yok diye konuşacak olursak her türlü almaya değer, onu bir geçin de. Şu an fiyatı bence gayet uygun. Herhalde özel olarak geçen fiyat üç yüz T L'ydi. Yani Netflix'ten daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. En azından orijinal içerikleri daha güzel. Orijinal içeriklerini kaç kişi merak eder bilmiyorum. Değilim ama muhtemelen genellemesi D C için alır. Cartoon Network için alır. O yüzden ben öncelikle bunlarla ilgili bir konuşacağım. Cartoon Network, Cartoon Network konuşamadım. Cartoon Network için kırk dokuz tane içerik var içerisinde. Bayağı kırk dokuz tane, evet. Ben de ilk gördüğümde bayağı bayağı şaşırmışım. Çünkü yani bakıyorum sitesinde direkt Cartoon Network olarak bir yer var. Hani Disney'in yaptığı gibi Marvel bilmem ne bilmem ne diye sayıyorlar ya. Ya bu da öyle yapmış ama içine baktım kırk beş tane şey var. kırk dokuz tane şey var. kırk dokuz tane içeriğin içerisinde de bu arada kısa filmleri falanı filanı saçma salak işleri bilmem nesi de bulunuyor. Yani sadece hepsi bir dizi, hepsi bir film falan gibi değil. Neyse, ben izlenebilecek olanları sayayım size. Adventure Time var. Ben on Classic var. Ben on Alien Force, Ultimate Alien ve Omniverse şeklinde var. Yani zaten dört tanesi Ben on anasını satayım. Neyse, Scooby-Doo içerikleri var. Şu an sayamayacağım. Bayağı bir, yani kırk dokuz tane içerik varsa o en az on on beş tanesi zaten Scooby-Doo içeriyor. Sonra tabii sürekli dizi Regular Show var. Teen Titans Go var. Gumball ve Powerpuff Girls gibi diziler bulunuyor. Böyle bu tip şeyler var içerisinde Cartoon Network denilen yerde. İzlenebilir olarak bunları gördüm ben şahsen. Gidip kendinize bakabilirsiniz. Neyse, D C şimdi soracak olursanız da D C'ye <laughs> baktığımda daha da bir şok oldum. Abi on yedi tane içerik var D C'de. Yani hepsi Hepsini saymaya gerek var mı bilmiyorum. İzlenebilirleri bir sayayım, zaten dört beş tane bir şey vardı. Joker ikinci film değil, ilk film. Zaten ikinci film yok. iki bin on dokuz ikinci filmde olmama sebebini anlayabiliyorum. Zaten sekiz aylık bir şey kural gibi bir şey var. Yasa var ya bizde. Muhtemelen o yüzden yoktur da. Neyse, Joker iki bin on dokuz, Peacemaker dizisi. The Penguin zaten yeni diziydi. Watchmen iki bin on dokuz yapımı dizi olan. The Suicide Squad iki bin yirmi bir yapımı ve Blue Beetle diyebilirim. Herhalde izlenebilir olarak şu kaç tane lan? üç altı tane saymışım, tamam. Yani bu altı taneyi sayabilirim herhalde izleye, izlenebilir şeklinde D C'de. Siktir et izlenmeyi falan filan diyecek olursan da zaten çok da bir şey kalmıyor. Aquaman iki var. American Splendor diye bir şey var. Sonra Batwheels var. <laughs> Batwheels'ın bu arada baktım bir her bölüm on on iki dakika sürüyor. Animasyonlar direkt çocuksu olduğunu belli ediyor. Yani bayağı çocuk dizisi işte, geçtim. Sonra Birds of Prey var. Hani Harley Quinn çok tuttu kardeşim. Hadi bir de filmini yapalım. Boktan yapalım ama olsun. Sonra bir Justice League'imiz var. Hani şu Zack Snyder denen usta yönetmenimiz var ya hani. Onun mükemmel filmi Justice League var. Ondan hemen sonra da bir Meet the Batwheels diye bir dizi daha var. Bu da ikişer dakikalık kısa kısa bölümlerden oluşan bir dizi. Şu az önce söylediğim Batwheels var ya, onun sonrasında çıkmış mini bölümlerden oluşan bir, bir sezonluk bir dizi. Yani nasıl anlatabilirim bilmiyorum, zaten izlemeyeceksiniz muhtemelen. Bunu niye izlersin gibi insan. Sonrasında bir Suicide Squad var. Klasik Suicide Squad bu. Konuşamadım. Hani bu Harley'in götü için herkesin izlediği falan. Ha, ondan bahsediyorum. Neyse. Sonrasında da bir Suicide Squad animesi var. İlk defa duydum bu arada bu animesini. Sonra öncesinde duymuştum da ilk defa gördüm diyebilirim. Ondan hemen sonra da The Flash var. Bu da zaten son. Bu kadar. Bayağı on yedi tane. Bu kadar içerik var D C için. Hani Cartoon Network ve D C için alın, alınır mı diye soracak olanlara alınmaz hocam. Bence alınmaz. Çünkü D C ve Cartoon Network tarafı bence bomboş içerik. Onu geçtim. Ben alma sebebim tamamen H B O'nun içerikleri. Bir de Blue T V'de birkaç içerik vardı. Onları onlar için aldım. O yüzden H B O'nun içerikleri için almaya değebilir. Eğer seviyorsanız, ne bileyim, Game of Thrones belki baştan izleyeceksindir. Kaçaktan da izlemek istemiyorsundur. Alırsın buradan izlersin. Veya Last of Us'ı buradan izlemek istiyorsundur, ne bileyim. Var yani bayağı bir H B O için dizi falan filan var. Yani Dune bir iki var mesela, ne bileyim. Şu an önüme gelenleri öyle söylüyorum. Ekstra açıp bakmadığım için belki ekstra üzerine konuşulabilecek ne izlenir falan filan diye bir video yapılabilir. Neyse, biz haberlere devam edelim. H B O videosu olmasın çünkü bu. Devam ediyorum ben bir sonraki haberimize. H B O'nun yani Max'i bir kenara attık şu an. Dune Awakening. Heh. Tamam, Dune oyunu diyeceğim abi. Bu nasıl okunuyor bu ya? Dune Awakening işte, doğru okudum, tamam. Dune oyunu ertelendi hocam. Ertelenme tarihi de bakıyorum hemen yirmi Mayıs yirmi beş olarak gözüküyordu. on Haziran yirmi beşe ertelendi. Resmi sitesine bakıp da görebilirsiniz zaten. Çok da bir erteleme yok yani. Muhtemelen ufak tefek bir hata vardır. Onu düzeltmek için ertelemişlerdir böyle. Türkçe dil desteğiyle çıkacak, elli dolar olacak film. Film ne lan? elli dolar olacak oyun. Neyse, on Haziran'da çıkıyor. Türkçe dil desteği bulunuyor. Bölgesel fiyatlandırma ile ilgili herhangi bir şey açıklanmadı diye biliyorum şu ana kadar. Dexter'ın dirilişinden yeni görselleri falanı filanı var. Dexter'ın yeni dizisiyle ilgili herhangi bir şey düşünmüyorum ya. Ben konuşmayacağım. Müzik falan çalar arkada, siz fotoğrafları görürsünüz zaten, altı yedi tane bir şey yayınlamıştı herhalde.
Sıkılmadıysanız devam ediyorum. Sonrasında yeni film olarak da Attack on Titan evreninde yeni filmler gelecekmiş. Yani adamın açıklaması şu. Adamın adını okumaya çalışıyorum bir saniye. Tetsuya Kinoshita. Evet. Adam verdiği röportaj, röportajda konuşamıyorum ben bugün. Niye konuşamıyorum ben bugün? Adam verdiği röportajda şöyle söylüyor. Yeni filmler gelecek, yeni müzikler falanlar filanlar, konserler yapılacak, oyunlarla işbirlikleri yapılacak. Bunun nedeni olarak da para falan değil canım benim. Ne parası kardeşim? Amaç para değil. Amaç Attack on Titan evrenini diri tutmak. Yani Attack on Titan evreninin ruhunu yaşatmak falan filan demiş. Anladım abi, tamam. Tutan işi yapıyorsun işte. Netflix'te bu, bu sene mesela yeni bir tane dizi çıkartmıştı. Neydi lan adı? Ergenlik miydi? Neydi, öyle bir şey konu alıyordu. İzledim, gayet de güzel diziydi ama mini diziydi anasını satayım. Niye yeni şey için görüşmelere başladınız ki? Yeni sezon için görüşmelere başladınız ki? Aynı boku Dahmer'de de yapmıştı gerçi Netflix. Neyse. Ayrıca bugün Anya Taylor-Joy'un yirmi dokuzuncu yaş günüymüş. Böyle araya küçük diye bir bilgi. Evet, bir zam haberimiz var. PlayStation Plus aboneliklerine zam geliyor. Yani ben bugün direkt olarak mailimi açtığımda <laughs> bununla karşılaştım. Neyse. Deluxe paket iki bin yedi yüz kırk T L'ydi. İşte dört bin iki yüz altmış altı T L'ye yükseliyormuş. Ekstra paket olarak da iki bin üç yüz kırk T L'den üç bin altı yüz kırk beş T L'ye yükseltilecekmiş. Bu fiyatların hepsi yirmi dört Haziran'dan itibaren geçerli olacak. iki bin yirmi beşten itibaren. Ayrıca Daredevil Born Again'de bugün itibariyle artık ilk sezonu bitti. Son bölümü izlemedim bu arada. Daha izlemedim en azından. Birkaç gün sonra izlerim. İkinci sezon çekimleri zaten devam ediyor. Devam ediyor. Konuşamadım. İkinci sezon çekimleri devam ediyor. iki bin yirmi altı yazında yayınlanması da planlanıyor zaten. Konu bu değil. Marvel'ın televizyon başkanı Brad bilmem ne bilmem ne diye bir abimiz varmış. Her yıl yeni bir sezonun yayınlanabileceğini söylemiş. Abi yapmayın bunu. Vallahi bak. Her sezon, her sene bir Daredevil sezonu izlememize gerek yok. Hele ki böyle her karakteri harcayacaksanız eğer Muse gibi. Neyse geçiyorum. Daredevil hakkında daha sonra konuşulur zaten. Game Pass'e de yeni oyunlar vesaireler vesaireler eklenecekmiş. Ben yine önemli olanları size söyleyeceğim. Önemsiz, yani önemsiz dediğim çok da insanın umurunda değil dediklerimizi direkt yazıyla yazarım. Bir şey fotoğrafı falan bir şey gelir işte ya. Size çok da takılmayın ona. Neyse on beş Nisan'da yani dün gelmiş. G T A beş geliyor. otuz Nisan'da Far Cry dört geliyor. bir Mayıs'ta da Call of Duty Modern Warfare iki gelecekmiş. Yani önemli olarak bunları gördüm. Bunları söyledim. Geçtim direkt. Ve bir tane anime ile ilgili de imza toplanıyormuş. Sanırım daha iki üç bölümü yayınlandı bu animenin ama Neydi, neymiş lan animenin adı? The Beginning After the End diye bir anime. Duymadım. Yani duydum da bilmiyorum, izlemedim en azından. Ve bu anime ile ilgili yeni, animenin yeniden yapılması ile ilgili fanlar imza kampanyası başlatmış. Hatta şu an direkt sitesine bakıp söyleyeceğim. Şu ana kadar da kırk iki bin altı yüz kadar bir oy toplanmış. Hedef olarak da elli bin gözüküyor. Böyle. Sitenin linkini de isteyenler için aşağıya Açıklamaya falan bırakabilirim. Oradan isterseniz zaten bir şey istemiyor sanırım. Bir mail adresi, isim, soyisim falan filan istiyor. İmzanızı verebiliyorsunuz. Neyse, bizim şu yeni Kaptan Amerika abimiz Anthony abimiz Avengers Doomsday filminin izleyicilere o eski Marvel tadını vereceğini söylemiş. Evet, yeni Kaptan Amerika filmi de aynen o tadı veriyordu zaten diyorum. Bununla ilgili pek konuşmaya gerek yok bence. Hızlı hızlı geçiyorum, zaten son haberimize de geldik. The Batman Part iki hakkında yeni bir şey geldi. Warner Bros. The Batman iki hakkında şöyle bir açıklama yapıyor. D C Matt Reeves'in yazar ve yönetmen olduğunu biliyor. Ne kadar iyi bir yazar ve yönetmen olduğunu biliyor. Devam filmi en iyi Batman senaryosunu yazdığında ve hazır olduğunda gelecek. Yani bunun meali şu. Ben size şöyle söyleyeyim. Diyor ki en az iki yıl daha bekleyin siz. Belki fragman veririz. Yani olay bu hocam. Olay bu. Zaten Robert abimiz de muhtemelen sıkıldığı için şu an önünde iki üç tane daha proje var mesela. Christopher Nolan'ın bir filmi vardı. Odyssey miydi neydi? Evet, Odyssey. Onda da rol alacak. Hatta bir iki filmi daha var. Onlarda da rol alacak. Muhtemelen Batman bunlardan sonra falan gelecek yani. Evet, bugün bu kadardı ya. Çok da uzun olmadı sanırım. Bir on on beş dakika falan olur maksimum. on beş dakikası olmaz bu videonun. Neyse, hadi görüşürüz.
Yo, you take Margaret to the airport?
Yeah.
You want to talk about it?
No.